Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde, hatta aylarda bir sleep projesi yapacağımı söylemiştim. AGA projesi. 3877 Krallığı 14 saat önce açıldı ve AGA projemize başladık arkadaşlar. Şu andan itibaren AGA projemizi oynuyor ve geliştiriyoruz. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Zaten çok kalabalık bir kadroyduk ve bu kadronun birçoğu oyuna dahil oldu. Normal şartlarda 77'den 83'e göç etmeyi düşünüyorduk. Fakat 77 Krallığı epey boş durumda. Bu nedenden dolayı şu an 77 Krallığı'nda tamamen kalmayı düşünüyoruz. Eğer çok büyük bir aksilik olmazsa 83'e göç etmeyeceğiz. Fakat çok büyük bir aksilik olursa ana planımız olan 83 Krallığı'na göç etmeyi planlıyoruz. Ama dediğim gibi şu an asıl planımız 77'de kalmak, B planımız ise 83'e göç etmek. Eğer 70'lerde bir hesabınız varsa ve slip yapıp göç etmeyi düşünüyorsanız bana oyun içerisinden ulaşabilirsiniz. Slip yaparak göç edecek oyuncuları kabul ediyor olacağız. Biraz beklemediğimiz bir anda açıldı krallık ama problem değil. Bugün sizlere bu hesabımdan bahsedeceğim. Çünkü arkadaşlar bu hesabıma ben belli bir miktarda yatırım yaptım. Şu anda da gördüğünüz gibi 41 günlük genel bir hızlandırmam, belli miktarlarda da kaynaklarım mevcut. Bugün sizlere hesaptan, klanlarımızdan, ekibimizden ve krallığımızdan bahsedeceğim. İlerleyen günlerde de bu hesapla oynadığımız savaşlar, olaylar, mevzular, bunlarla ilgili videolar, yayınlar gelecek arkadaşlar. Artık AGA ekibimiz başladı. Şu anda 3877 krallığındayız. Eğer gelmek isterseniz gelebilir, hesabınızı oluşturabilirsiniz. Fakat şöyle bir durum var. Çok kalabalık olduğumuz için arkadaşlar biz birden fazla klan açtık. Hani 7 galiba 8 tane klan açtık. Sonra diğer klanları açtık. Ya da onları kendi ailemize kattık ama yetmiyor. Yer bulamıyoruz bazı kişilere ve bazı arkadaşlarımız da gidip farklı klanlarda oynuyorlar. Çünkü ilerleyen günlerde gördüğünüz gibi şu anda top birimizin üye sayısı limiti 57. Bu ileride 157 olacak. O zaman işte olayları, durumları düzeltiyor olacağız. Yani şu anda ufak bir kaos ortamı mevcut. Klandan atılma muhabbetleri mevcut. İşte ben niye klandan atıldım, ne oldu, ne bitti? Çok fazla oluyor. Ona da maalesef yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar şu anda. Eğer birisi birinci klandan atıldıysa ikinci klana, üçüncü klana, dördüncü klana, beşinci klana, 6, 7, 8, 9 artık hangisine girebilirse girsin. Önemli olan aktiflik. Biz aktif olan oyuncuları zaten ilerleyen günlerde üst klanlara taşıyacağız. Ve KVK'ya da arkadaşlar güçleri eşitleyerek balinalarımızı yüksek miktarda harcama yapan oyuncularımızı dağıtarak KVK'ya girmeyi planlıyoruz. 2 tane 3 tane parmak yerine 3 tane yumruk yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Tabi ilerleyen günlerde bu durum değişebilir. Şu an ben R4'üm. R5 olamıyorum. Yasağım var. Şu an Punisher R5'imiz. İnşallah ekibimizi patlatmaz.
Top 1 klan kendisinde. Şöyle krallığı göstereyim arkadaşlar sizlere. Bireysel güce girdiğimizde sadece arada birkaç tane farklı klandan oyuncular görüyoruz. Onları da kendi klanımıza umarım çekeceğiz. Ya da slip yapıyorlar, bilmiyoruz. 2 milyon güce, 1.1, 1.1 milyon güce ulaşan oyuncularımız var. Ben de 236K güç ile 89. sıradayım. Şu an saat 12, 25 Temmuz. Güncel sıralamamız bu şekilde. Birlik gücü ise bu şekilde. Burada görmüş olduğunuz bazı liderler bizden değiller ama daha sonra ailemize katıldılar. Ek olarak burada oynayan Türk farklı ekipler de var arkadaşlar. Yani bayağı güzel bir durumdayız şu anda krallık olarak. Sizlere asla önermediğim, özellikle free to play'seniz asla yapmayın dediğim bir şey yaptım ben arkadaşlar. Buradan Tugay hocama çok teşekkürler. Kendisinin desteğiyle arkadaşlar Minamoto'mu fullledim. Şu anda full bir Minamoto'm var. Belli miktarda da bir harcama yaparak güzel paketler çektim. Şu anda hesabımda arkadaşlar 41 gün genel hızlandırma var. Kaynaklar olarak da yine iyi bir miktarda kaynağımız mevcut. Yani hesabı bayağı yukarıya doğru çekeceğim yavaş yavaş. Fakat şu an bir acelemiz yok. Gördüğünüz gibi bir altın sandık gelmiş. Gele gele çıka çıka bu çıktı. Bunları da topluyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş klanımızı güçlendiriyoruz. Şöyle çektiğim paketleri de sizlere ben göstereyim. Görmemişin malı olmuş gösteriyor işte arkadaşlar. Daha önce bu kadar ard arda şu yazıları görmüşlüğüm yok ama aldık yaptık valla. Tekrardan Tugay hocama da teşekkürler. Bir kralın taç giyme törenini tamamladım. Onu altın sandık olarak aldım. Alınmamış ücretsizler var. Bunlar var, bunlar var. Bayağı arkadaşlar gördüğünüz gibi paketlerimizi çektik. Güzel güzel ödüller topladık. Ara pop-up'lar falan gelmiş oyuna. Onlar gayet güzel. Daha şöyle göstereyim sizlere. Yani şöyle bir ara pop-up var. Bu 1 dolar mı 2 dolar mı neydi? Bu da yine aynı şekilde o miktarlarda olan bir paket ara pop-up. Yani bunları topladık arkadaşlar. Şu anda 236K gücüm var ama ilerleyen günlerde daha da yükselecektir. Çünkü 41 gün hızlandırmam, ek olarak da birçok kaynağım mevcut. Yayınlarda ve videolarda neler yaptığımı, neler kovaladığımı sizlere gösteriyor olacağım. Şu an bölge olarak bütün bölgelere dağılmış vaziyetteyiz. Bizim kalemiz burada kuruluyor. Biraz kale kurmakta geç kaldık çünkü sürekli olarak klana gir çık gir çık yaptırtmadık. Bazı ekipler sürekli olarak klandan oyuncu attıkları için hızlı bir şekilde ambarlarındaki kredileri doldurdular. Biz de anca yavaş yavaş arkadaşlar bunu yaptık. Şu anda da gelişmeye devam ediyoruz. Gücümüz 24,5 milyona kadar gelmiş. İkinci klanımız ise 11.4, üçüncü klanımız ise 9.6'ya gelmiş arkadaşlar. 4'te ise 6.7'lik bir gücümüz var. Şu an daha 14. saatteyiz ve projemiz güzel ilerliyor. Umarım bu şekilde devam eder. Şimdi biz seferde takıldık 15. seviyede.
Bunu bir deneyelim sizlerle birlikte. Şöyle 17K çıkalım. Aslında arkadaşlar benim aklımdaki plan şu şekilde. Krallığı aldıktan sonra direkt olarak KVK'ya hazırlık aşamasına gireceğiz. En iyi klanlarımızı belirleyeceğiz ve en iyi klanlarımıza oyuncularımızı tek tek yönlendiriyor olacağız. Örneğin 3 klanımız oldu diyelim. 3 klanımızın da gücünü 3 milyar, 3 milyar, 3 milyar yapmayı düşünüyorum. Şu anda aklımdaki fikir bu şekilde ama ilerleyen günlerde belki durum değişebilir. Başka şeyler yapabilirim. Bu konuda net bir şey söyleyemeyeyim. Aynı zamanda top 1, top 2, top 3, top 4, top 5, top 6'larda da paketler çekilmiş duyduğum kadarıyla. Bunu da yine olabildiğince sağlamaya çalıştık. Ödül dağıtımları konusunda ne yapacağız bilmiyorum. Bakacağız. Daha şu an çok erken bunu konuşmak için. Ama olabildiğince fazla oyuncuya ödül dağıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü asıl amacımız free to play arkadaşlarımızı desteklemek. Çünkü her ne kadar bizim elimizde balina olsa da aktiflik olmadığı sürece bu balinalar ne işe yarasın arkadaşlar? Yani balinanın başlattığı rally dolmadığı sürece, tuttuğu garnizon dolmadığı sürece balinalar tek başına maalesef bazı şeyleri yapamıyorlar. O yüzden aktifliği, asıl aktifliği sağlayacak çoğunlukta olan free to play arkadaşlarımızı bir şekilde desteklemeye çalışacağız arkadaşlar. Onun dışında MG'lerdir vesairedir, bunları yine krallığın yararına KVK kazanmak, KVK'lardan fazla ödül toplamak adına arkadaşlar güçlü oyuncularımıza vermeyi düşünüyoruz. Mesela bir balinamız vardır. Kendisi Charles Martel oynayacaktır. Piyade ekipmanları çok güzeldir. Charles Martel YSG'sini fulllemiştir ya da Charles Martel'i fulllemek üzeredir ya da YSG'yi fullleyecek durumdadır. Charles Martel valilerini ona vermeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Yani o şekilde bir planlama yapacağız. Bu KVK 2 için de geçerli, KVK 3 için de geçerli. Her KVK için geçerli olacak. Şu anda sadece aklımızdaki planlar bu şekilde. 16'yı yapamadık. Elbet bir gün yaparız. Tabii ilerleyen günlerde bunlar daha da netleşecektir. Bu bir bilgilendirme videosu gibi bir şey oldu. Aşağı yukarı durumlar bu şekilde arkadaşlar. Hatalarımız elbet olacaktır yönetim kısmında, şimdiden söyleyeyim. Herkesi memnun edemiyoruz maalesef. Bazı arkadaşlarımız ayrıldı aramızdan. Kendilerine başarılar diliyorum. Özel durumu olan ya da ekibi beğenmeyen, bazı tatsız olaylar yaşayan, yanlış anlaşılmalar neticesinde bazı olaylar yaşayan kişiler oldu. Bunlar olacaktır arkadaşlar. Herkes dört dörtlük anlaşacak ya da dört dörtlük beğenecek diye bir şey yoktur. Kendilerine ayrılan herkese buradan başarılar diliyorum. Muhakkak bu videoyu izlerler diye düşünüyorum. Sizin de hesabımla ilgili önerdiğiniz herhangi bir şey varsa arkadaşlar yorumlara yazmaktan asla çekinmeyin. Hesabı mümkün olabildiğince sizlerle birlikte geliştiriyor, düzenliyor olacağız. En kötü bir sohbet muhabbet yayını açarız. Sohbet ede ede hep beraber hesabı geliştirir, güçlendiririz, planlamasını yaparız. Diğer hesapta da oynamaya devam edeceğim bu arada. Sakın yanlış anlamayın.
Diğer hesabı bıraktım mı demeyin. Hatta bu önümüzdeki hafta sonu cumartesi günü güzel bir savaşımız var. Oradayım. Kaçıramayacağım bir savaş. Hatta bu videoyu ben cuma günü atarım muhtemelen. Yarın arkadaşlar, bilginiz olsun. Yarın 3 gibi falan, yani 26 Temmuz gibi bir savaş yayını olacak. 2 mühendislik bir piyade oynayacağım. Bakalım neler yaşayacağız. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Ben bu hesabı geliştirmeye devam edeceğim. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.